Sevgili futbol severler, Balıkesir ve Altınordu karşı karşıya geliyor. Maçın hemen başında Emir Özeren'le Altınordu 1-0 öne geçmişti. Üstünlüğünü devam ettiriyor. Beşiktaş bu Spor'dan gelmiş. 2-0 öndeydi. En iyileri müziği, Şampiyonlar Ligi müziği eşliğinde Altınordu ve Beşiktaş sahaya çıkıyor. Final mücadelesinde sizlerle birlikteyiz. Winter Cup'ta bu yıl ikinci kesinlikle böyle olmalı. Şimdi Beşiktaş'ta.
Bugün çok güzel bir turnuva oynadık. Çok zevkliydi. Çok zevk aldım. Çok güzel geçti. Çok mutluydu herkes. Çok güzel bir stres vardı. Çok yoğun baskı vardı. Çok güzeldi. Her şey çok güzel gitti.
Canımızı sıkmamamız lazım. Önümüzdeki maçlara bakmamız lazım. Rakip arkadaşlarıma ve hocalarıma çok teşekkür ediyorum.
Maç oynadık. Çok güzel geçti. Çekişmeli geçti. Mücadele geçti. Benim için de güzel oldu. Arkadaşlarım için de güzel oldu. Herkesin için
Sevgili futbol severler, bugün harika bir mücadele verdi Altay takımı ve Winter Cup'ı 3.
yani onların da emeğine teşekkür ediyoruz.
olarak tamamladı. Ödülünü futbol severler, Reyhan Sportif Winter 2023 değerli Karşıyaka Belediyesi'nin katkılarıyla.
Kazanmak kadar yenilmek de çok normal bir sonuç. Her zaman kazanamazsınız. Bugün yenildik, bugün ders çıkartacağız. Daha çok çalışacağız. Bir sonraki turnuvada daha iyi performans göstereceğiz. Hepinizle gurur duyuyorum. Bir yüksek bir alkışlayalım hadi.
Bravo oğlum.
Bugün 10 takımın turnuvaya katıldığı çok güzel bir turnuva oldu. Müthiş bir organizasyondu. Gruplar olmak üzere, yarı final, final olmak üzere toplam 6 tane maç oynadılar. Çocuklarımız için eğlenceli anlar oldu. Finalde rakibimiz Beşiktaş'a penaltılarla elendik.
Sevgili misafirlerimiz, bugün çok özel, çok manevi güzel bir ödülümüz var.
Ama önemli olan çocuklarımızın bu tür turnuvalarda güzel zaman geçirmeleri, tecrübe kazanmaları ve sonuç aldıktan sonra da mutlu olmaları.
Ersoy Ceylan Fair Play ödülünü Karşıyaka Futbol Kulübü kazandı ve ödülleri takdim etmek için İzmir TÜFAD Başkanı Kadri Yatkın ve İzmir TÜRFAD Başkanı Bahri Reskala'yı kürsüye
Bizim için çocukların mutluluğu en önemlisi. O yüzden bizim açımızdan çok güzel bir turnuva geçti.